Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Çok değerli, muhterem Zaandam Sultanahmet Camii cemaatimiz. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Zaandam Sultanahmet Camii cemaatimiz, İçinde yaşadığımız şu zorlu süreçte camilerimizin kapalı olduğu, Ramazanımızı doyasıyla yaşayamadığımız, teravih namazlarını kılamadığımız, cuma namazlarını kılamadığımız ve yakında bayram namazını da kılamayacağımız bir bayrama daha gelmiş bulunuyoruz. Bu zorlu süreçte bizlere her türlü anlayışı gösteren, her türlü örnek davranışı sergileyen siz cemaatimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ve camimizin inşallah diğer Hollanda Diyanet camileriyle beraber 1 Temmuz 2020 tarihinde kısmen ibadete açmayı umuyoruz. Bunun için sürekli eski coşkulu günlerimizdeki gibi camimizi doldurmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Bu vesileyle yaklaşan Ramazan bayramınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Umarım bu buruk yaşadığımız Ramazan'la beraber, bu buruk yaşayacağımız yine bayramla beraber coşkulu Ramazanlara, coşkuyla kutlayacağımız bayramlara Rabbim bizleri ulaştırsın inşallah diyorum. Ve sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Değerli kardeşlerim, Müslüman alemi olarak bu sene hiç de alışık olmadığımız bir Ramazan ortamını hep birlikte yaşadık. Bundan dolayı mahzunuz, üzgünüz. Aynı seyrinde bayramı da yaşayacak olmamız ayrıca bizi üzmektedir. Çünkü biz bu tabloya hiç de alışık değiliz. Ama bu durumda bizlerin birer Müslüman olarak bu tutumumuzun tedbirimizin bir parçası olması bizi bir nebze olsun motive ediyor. Çünkü şu anın vacibi, şu an yapılması gereken Gerekenin bunun olması bizi rahatlatıyor. Cenab-ı Hak'tan temennimiz en kısa sürede bu sürecin atlatılıp salimen aynı eski neşemizle camimizde kardeşlerimizle bir araya gelip coşkulu ibadetlerde beraber olmaktır. Bu vesileyle özelde Zaandam Sultanahmet Camii cemaatimizin ve bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Yine bir Ramazan bayramı sabahına daha ulaştık. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan ayını ne kadar buruk geçirmiş olsak da, cemaatimizden ayrı geçirmiş olsak da, Ramazan bayramına ulaşmanın sevinci, mutluluğu içimizi kaplıyor. Ben bu vesileyle özelde Zaandam Sultanahmet Camii cemaatimizin ve Zaandam'da yaşayan mümin kardeşlerimizin, genelde dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Rabbim bizleri daha güzel bayramlara ulaştırsın. Bayramınız mübarek olsun. Kalın sağlıcakla.
Selamun Aleyküm. Zaandam Sultanahmet Camisi'nin cemaatini ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, hayırla vesile olmasını dilerim. İnşallah bir an önce cemaatimizle camide buluşmayı temenni ederim. Hayırlı bayramlar.
Zaandam Sultanahmet Camisi cemaatinin ve İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.
Zaandam Sultanahmet Camii cemaatinin Ramazan bayramını canı gönülden kutluyorum. Allah'a emanet olun.
Selamun Aleyküm. Sultanahmet Camii'nin cemaati. Bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Biz Sultanahmet Gençlik olarak bütün İslam aleminin bayramını kutluyoruz ve sağlıklı geçirmenizi diliyoruz. İnşallah camilerimiz yakın zamanda açılır. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.